YÖK'te çok sıkıntı var.
Ahmet Mahmut Ünlü, Şırnak Üniversitesi'ndeki FETÖ'ye dikkat çekti.
YÖK'te çok sıkıntı var. Şimdi Şırnak Üniversitesi'ni FETÖ'cüler basmış. Haberiniz var mıydı? Anayasa Mahkemesi'ni görüyorsunuz. Anayasa Mahkemesi'nde çok sıkıntı var. Yani adamlar neler yaptılar ya. Teröristlere 560 milyon verdiler ya. Yani böyle bir şey olabilir mi?
Cübbeli Ahmet Hoca olarak bilinen Ahmet Mahmut Ünlü, YouTube yayınında Vatan Partisi'nin Şırnak Üniversitesi'ndeki FETÖ faaliyetleriyle ilgili açıklama yaptı.
Şimdi Şırnak Üniversitesi'ni FETÖ'cüler basmış. Haberiniz var mıydı? Ama öyle bütün kuluçka yeri orası. 300 küsur öğretim üyesinin 190'ı FETÖ'cü. Kayıtlı. Ama tabii kendilerini gizlemek için şeyde darbeden sonra Tayyip Bey'e dualar yapmışlar. Bu Allah FETÖ'nün belasını versin. Bu ne biçim FETÖ'cülerden zor kurtardık bilmem ne. Halbuki FETÖ'cü kendileri.
Türk ordusunun başarılarına değinen Mahmut Ünlü, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın ABD ve NATO'yu Doğu Akdeniz'de istemiyoruz açıklamasına dikkat çekti.
Önümüzdeki yıl inşallah Amerika, İsrail'e, Avrupa Birliği'ne, memleketimizdeki şuuru daha ziyade artıracak devlet birimlerinden, askeriyeden, emniyetten vesaireden çok güzel ataklar bekliyoruz inşallah. Geçen Deniz Kuvvetleri Komutanı bir açıklama yaptı mesela. Biz dedi Amerika'yı, NATO'nun gemilerini falan Akdeniz'de istemiyoruz. Duydunuz mu siz? Güzel bir laftı değil mi? Çok güzel bir laftı. Allah komutanlarımızı, paşalarımızı, askerideki muvazzafları, her birerlerini FETÖ'nün şerrinden muhafaza eylesin.
Mahmut Ünlü, FETÖ tahribatından en hızlı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin toparlandığını söyledi.
Her zaman ordumuz bu işlerde erken uyanır. FETÖ çok büyük tahribat vermekle beraber yine en evvel ordu toparlandı elhamdülillah. En fazla oradaydı ama en evvel yine ordumuz toparlandı elhamdülillah.
Merhaba arkadaşlar, ben Halil Nebiler. Ulusal YouTube kanalına göz attığınız için peşin peşin teşekkür ederim. Eğer daha fazla video, program özeti, ne bileyim canlı yayın falan izlemek isterseniz sağ taraftaki abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Buton nerede, aşağıda mı yukarıda mı? Aşağıda galiba, değil mi? Oraya tıklayabilirsiniz. Son dakika haberleri için ulusal uygulamasını indirmeyi unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.